Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Velev kerrere el Fatihate fi rek'atin minel uleyeyni mütevaliyen. Şayet namaz kılan kişi arkadaşlar Fatiha'yı tekrar etse ilk iki rekatta peş peşe Fatiha'yı tekrar ediyor. Yani normalde bir rekatta bir kere okuması gerekirken iki kere okuyor. İkinci rekatta da aynısını yapsa ev qara el Kur'ane fi ruku'ihi veya rukuda tesbihat yapması gerekirken Kur'an-ı Kerim okusa, ev fi sucudihi veya secdede Kur'an-ı Kerim okusa, ev fi mevdi'i teşehhüdi veya oturuşta tahiyyat teşehhütte bulunması gerekirken Kur'an-ı Kerim okusa, yecibu aleyhi sucudu sehvi, burada kişiye arkadaşlar sehiv secdesi yapması vacip olur. Liluzumi tehiri el vacibi, çünkü burada vacibi tehir etmiştir. Ve huve es-suretu fi es-suretil ula, yani birinci surette dediğimiz arkadaşlar Fatiha'yı tekrar etmekle normalde rukuya gitmesi gerekirken onu tehir etti. Ve lil kıraati fi gayri ma şuri'at fihi fil bevaki, geri kalanlarda ise niye sehiv secdesi yapması gerekiyor? Çünkü yani orada kıraat meşru değildir. Kıraat arkadaşlar sadece kıyamda yapılır. Dolayısıyla kıyamın dışında herhangi bir rukunda, rukuda veyahut da işte rukuya vardığında, secdeye vardığında veyahut da kade-i ula olabilir, ahire olabilir. Oralarda kıraat yaptığından dolayı sehiv secdesi gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Ve taharruzu an zalike vacibun. Bunlardan sakınmak vaciptir. Vacipten sakınmadığından dolayı, vacibi ihlalden dolayı da sehiv secdesi yapması gerekiyor. Ve in kara el Fatihate, eğer namaz kılan kişi Fatiha'yı okursa arkadaşlar. Sümme es-surete, daha sonra sureyi okudu. Sümme el Fatihate, daha sonra tekrar Fatiha'yı okursa la yelzemuhu es-sehvu, bunda sehiv secdesi lazım gelmez bir görüşe göre. Ve kîle yelzemuhu, bazılarına göre burada da çünkü rükuya gitmeyi ne yapıyor? Geciktiriyor. Fatiha'yı ikinci kez okumakla. Bazılarına göre de lazımdır. Ama burada tabi birisi arkadaşlar la yelzemuhu es-sehvu dedi. Bir de vakile yelzemuhu deyince birisi malum, birisi meçhul. Malum sığa meçhul sıgadan daha güçlüdür. Dolayısıyla birinci görüş alırız. Ve keza lev qara el Fatihate. Diyelim ki namaz kılan kişi Fatiha'yı okudu. İlla harfen, diyelim Fatiha'dan bir harf eksik okudu. Sümme e'adeha, daha sonra Fatiha bittikten sonra ya birisinin uyarmasıyla veya kendisinin uyanmasıyla bir harfi veyahut da bir kelimeyi veya bir cümleyi okumadığını fark ederse ve iade ederse la sehve aleyhi keza fil hulasati, Hulasa isimli eserde orada da demiş sehiv secdesi gerekmez. Ve in qara el Fatihate fi ihdel uhreyeyni merreteyni ve in qara el Fatihate, eğer namaz kılan kıldıran imam diyelim ki Fatiha'yı okudu. Sümme, evet, nerede okursa fi ihdel uhreyeyni, yani son iki rekatın bir rekatında Fatiha'yı okumuş ama iki defa okumuş. Ev damme fihima ileyha sureten, veya bu son iki rekatın birisinde arkadaşlar iki defa Fatiha okuyor ve artı veya ev damme fihima ileyha sureten, ev damme ile fihima, yani bu iki rekatta o Fatiha'ya bir sure daha ilave ederse, Ev qara'e surete dunel Fatihati veya Fatiha'yı okumamış arkadaşlar. Sureyi okumuş. Herhangi bir sureyi. Ev qara'e teşehhüde merreteyni fil qadeti el ahireti veya son oturuşta iki defa teşehhüdü okudu. Ev teşehhede kaimen veya ayakta iken teşehhüdü okudu. Bazen olur bunlar arkadaşlar. İnsan bir yerlere dalar. Bir bakıyorsun devamlı ayakta teşehhüdü okuyorsun. Bir bakıyorsun oturduğun yerde Fatiha'yı okuyorsun. Bazen olabilir bunlar. Ev rakian ev saciden veya rukuda teşehhüd okuyor veya secdede teşehhüd okuyor. La sehve aleyhi <clears throat> buralarda bunlar yaptığından dolayı arkadaşlar sehv secdesi gerekmez. Keza el muhtaru yani tercih edilen görüş budur. Li ademi terki vacibin fi zalike kullihi bunların tamamında herhangi bir vacibin terki söz konusu değildir. Li ennel fatihate çünkü Fatiha lem teteayyen vahdeha fil uhreyeyni ala sebilil vücubi. Yani illaki son iki rekatta sadece Fatiha okunacak diye, Fatiha'yı okumak vaciptir diye tayin edilmemiştir. Fatiha okunacak. İlk iki rekatta da okunur, son iki rekatta da okunur. İki rekatta da okunabilir. Vel kıyamu ve ruku'u ve sucudu. Peki kıyam, ruku, sucud bu yerler ne yerleridir? Mahallu senai. Burada Cenab-ı Allah'a tazimde bulunulur. Cenab-ı Allah'a övgüde bulunulur. O yerlerdir. Ve teşehhudu senaun. Dolayısıyla teşehhütte de bir sena vardır. Övgü vardır. Ondan dolayı arkadaşlar <clears throat> sehv secdesi gerekmez. Vakile bir görüşe göre arkadaşlar in teşehhede fil kıyami ba'de kıraatil fatihati şöyle denilmiş arkadaşlar. Fatiha'dan sonra kıyamda eğer kişi teşehhüdü okursa fealeyhi es-sehvu veya fealeyhi sucudu sehvi ona sehv secdesi yapmak gerekir demişler. <clears throat> Estağfurullah.
<clears throat> Yasin biraz aşağı indirebilir misin? Fe aleyhi es-sehvu ve sahhahahu es-Saruciyyu, İmam Saruci de arkadaşlar bunu tasih etmiş, doğrudur demiş. Vakile bir görüşte şöyle arkadaşlar: Lev teşehhede fi ruku'ihi ev sucudihi, rukuda veya secdede teşehhütte bulunursa yelzemuhu es-sehvu, buna sehiv secdesi lazım gelir. Çünkü demek ki adam baya bir daldı. Bir gafletten dolayı bir sehiv secdesi yapsa iyi olur. Özür dilemek babında. Peki. وَلَوْ زَادَ فِي التَّشَهُدِ fil kâdetil ûlâ. Eğer birinci oturuşta teşehhütte arkadaşlar şunu ziyade ederse, en kâle şöyle derse, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin derse, bunu ekstradan söylerse, bunu normalde son oturuşta söylemesi lazım. Yecibu aleyhi sucudu sehvi, <coughs> sehv secdesi üzerine vacip olur denmiş. Bir ittifakı hem de <clears throat> alimler ittifak etmiş arkadaşlar. <clears throat> Niçin? Li te'hiril fardi, çünkü farzı tehir ettiğinden dolayı. Ve ruviye an Ebi Hanife'te, İmam-ı Azam Efendimiz'den şöyle bir şey rivayet edilmiş arkadaşlar. Ennehu, şan durum, inzade harfen vahiden, bir harf dahi ziyade ederse yecibu aleyhi sucudu sehvi, sehiv secdesi üzerine vacip olur demiş. Ve ruviye anhuma, İmameyn'de de şöyle bir şey rivayet edilmiş arkadaşlar. Ennehu, şan durum, İn kâle, şayet şöyle derse, Allahümme salli ala Muhammedin derse la yecibu ma lem yekul, şöyle demediği müddetçe ve ala ali Muhammed. Tabi bunlar arkadaşlar içtihadi meselelerdir. Vakat tekaddeme fi babi teşehhüdü, teşehhüd babında geçti. Yani ilk cümleyi söylerseniz gerekmez demişler. İkinci cümleyi eklerseniz gerekir demişler. İmam-ı Azam bir harf dahi olsa söylersen, tabi bir harf Normalde arkadaşlar en az da iki ve daha fazla olursa belki yani bir kelime olursa bir mana ifade eder. İmam-ı Azam'ın görüşü odur. Saygı duyarız, takdir ederiz, eyvallah deriz. Peki ve in sekete fi rek'ateyni el uhreyeyni, eğer <clears throat> ve in sekete, eğer namaz kılan kişi arkadaşlar sukut ederse nerede? Fi rek'ateyni el uhreyeyni, iki rekatta, son iki rekatta adam hiçbir şey okumuyor. Mutaammiden, yani Fatiha'yı da okumuyor. Kasıtlı bir şekilde böyle ağzı kilitlendi diyelim mübareğin. Fakat esae burada kötülük yapmıştır. Ve in sekete sahiyen, unutarak öyle yaparsa yecibu es-sehvu, o zaman sehv secdesi vacip olur. Hâzâ binaen ala vücubil fatihati fil uhreyeyni. Tabi bu neye binaen öyle bir hüküm veririz? Eğer son iki rekatta Fatiha okumak vaciptir dersek, vacibi terk ettiğinden dolayı da sehv secdesi yapması lazım. Ve kâle Ebu Yusuf'e, İmam Ebu Yusuf dedi ki la sehve aleyhi. Bu adamın üzerine sehv secdesi yapması gerekmez. Binaen ala ademil vücubi, çünkü son iki rekatta Fatiha okumak vacip değildir demiş. Vakat tekaddeme el kelamu aleyhi fil kıraati. Kıraat meselesinde bunları konuşmuştuk. Gündeme gelmişti orada. Tekrardan bir daha iade etmek istemiyor İbrahim Halebi Hazretleri. Ve in qara el Kur'ane ba'de kıraati teşehhudi fil ka'detil ahireti la sehve aleyhi. Ve in qara el Kur'ane, eğer Kur'an-ı Kerim okursa neden sonra ba'de kıraati teşehhudi fil ka'detil ahireti, son oturuşta teşehhüdü okuduktan sonra Kur'an-ı Kerim'den bir kıraat yapsa la sehve aleyhi, sehv secdesi yapması gerekmez. لِأَنَّهُ mahallu duai ve senai. Çünkü son oturuş arkadaşlar dua mahallidir. Övgüde bulunmak mahallidir. Vel Kur'anu müştemilun aleyhima. Kur'an-ı Kerim zaten Kur'an-ı Kerim'de ne vardır? Cenab-ı Allah'a yalvarmak vardır, dua vardır, sena vardır. Dolayısıyla teşehhütten sonra Kur'an-ı Kerim'den bir takım ayetleri böyle dua mahiyetiyle okusa bir şey olmaz. Ve in tezekkere el kunute ba'de ruku'i.
Eğer arkadaşlar rukudan sonra kunut duasını hatırlarsa, normalde rukuya varmadan önce yapması gerekirdi. Lem ye'ud ilel kıyami li kıraatihi. Burada tekrar o kunutu iade <clears throat> yani o kunutu okumak için tekrardan ne yapmaz arkadaşlar? Kıyama kalkmaz. Ve la yakra'uhu ba'de ref'i mine rükû'i. Rukudan kalktıktan sonra da okumaz. Rukuda da okumaz. Li fevati mahallihi, artık onun yeri yani belirli bir yerde, belirli bir <clears throat> işte daha rukuya varmadan önce okumamız gerekirdi. Rukudan sonra onu okuyamayız arkadaşlar. Rukudan sonra tekrar kalkalım, kunut duamızı okuyalım, bir daha rukuya gidelim. O da olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla <clears throat> artık kunutu okumadığından dolayı ne yapacak? Yasin sehv secdesi getirecek. Ve in tezekkere ve huve ba'du fi rükû'i, eğer rukuda iken arkadaşlar hatırlarsa fefihi ey fil avdi rivayetani, yani adam rukuya gitti, henüz rukuya gitti, ba'du o manayı verelim. Henüz rukuya varır varmaz kunut duasını okumadı. Burada iki görüş vardır. Qile yaudu ve yaknutu, bazılarına göre tekrar doğrulur ve kunut duasını okur. Ve sahihu ennehu la yaudu ve la yaknutu fi rükû'i. Ama sahih görüşe göre tekrar kıyama dönmez ve rukuda da kunutu okumaz. Ve kâle en-Natifiyyu, İmam Natifi demiş ki arkadaşlar, sevaun ade ev lem yaud, isterse dönsün isterse dönmesin, yescudu lissehvi, sehv secdesi için, yani bu yanılgıdan dolayı secde eder. Ve fil hulaseti, Hulasa isimli eserde ise ve aleyhi es-sehvu ade ev lem yaud kanete ev lem yaknut, İsterse dönsün kunut yapsın, isterse dönmesin kunut yapmasın. Bu kişinin sehv secdesi yapması gerektiğini söylemişler arkadaşlar.
Emme lev tezekkere fir rükû'i, eğer rukudayken ennehu tereke el Fatihate ev es-surete, yani adam Fatiha'yı okumadan rükuya gitmiş veya Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okuması gerekirken onu da okumamış, rükuya gitti ve rükuda bunu hatırladı. Fe innehu yaudu ve yakra'u. Burada döner ve Fatiha'yı okumadıysa Fatiha'yı, sureyi okumadıysa sureyi okur. Ve yu'idu er-ruku'a ve tekrardan ruku'u iade eder. Ve in lem yu'idhu, eğer ruku'u iade etmezse tefsudu salatuhu, namazı bozulur. Li'ennehu irtefada bil avdi vel kıraati. Li'ennehu çünkü evet irtefada bil avdi vel kıraati <clears throat> evet. İrtefeden ne manası var öyle bir şey? Yasin, Furkan. Evet.
Bakalım mesela. <clears throat>
Efendim? Evet. Ve in lem yu'idhu, eğer o ruku ne yapmazsa arkadaşlar, iade etmezse tefsudu salatuhu, çünkü namazı ne olur?
Hı hı.
Bozulur. Li'ennehu irtefede bil avdi vel kıraati. Çünkü geriye dönmek ve kıraat yapmakla beraber o rukuyu ne yapmış oldu? İptal etmiş oldu. Ve in ade ve lem yakra, peki dönse ve kıraat yapmasa fefi irtifadi ruku'ihi rivayetane. O zaman rukusunun iptalinde iki görüş vardır. Yani ruku iptal oldu mu olmadı mı? Rukuyu terk etti mi etmedi mi? Vel farku mezkurun fi şerhi. Fark diyor Halebi Kebir'de zikredilmiştir. İsteyenler oraya müracaat edebilir arkadaşlar. Ve in selleme ala ra'si rek'ateyni fi zuhri. Vakit var mı Yasin?
Evet Seydan, vaktimiz var.
Peki. Burada da arkadaşlar diyelim ki öğle namazı 4 rekatlı namazda iki rekatın sonunda selam verirse durum ne olacak? Ve in selleme ala ra'si rek'ateyni fi zuhri. İki, yani öğle namazının ilk iki rekatının sonunda eğer selam verirse ala zanni ennehu etemmeha, yani ama o dört rekat kıldığını zannederek selam veriyor. Sümme tezekkere, daha sonra hatırladı ki ennehu inneme salle rek'ateyni fakat, yani selam verdi ondan sonra ben iki rekat kıldım derse yutimmuha, iki rekat daha kılacak ve yescudu lissehvi, artı sehiv secdesi yapacak. Lienne selamehu vaka sehven, çünkü onun o iki rekatın sonunda akabinde vermiş olduğu selam yanlışlıkla vaki oldu. Ve in selleme ala ra'si rek'ateyni ala zanni enneha ey salatehu cum'atun. Diyelim ki öğle namazını kılıyordu. İki rekat sonunda selam verdi. Çünkü ne zannetti? Kıldığının cuma namazı olduğunu zannetti. Ev fecrun veyahut da sabah namazı olduğunu zannederekten iki rekat kıldıktan sonra selam verdi. Yeste'nifu salatehu, o zaman namazını baştan alacak. Li'ennehu selleme alimen. Çünkü burada selam verdi. Niye? Bilerek. Ennehu salle rek'ateyni, iki rekat kıldığını biliyor ve ona göre selam veriyor. Çünkü cuma namazı iki rekattır. Sabah namazı iki rekattır. Fevaka selamuhu amden ve dolayısıyla onun selamı kasıtlı olarak verilmiş oluyor. Fekunu katiyen ve dolayısıyla namazı kesmiş oldu. Dolayısıyla tekrardan baştan alması lazım. Ve in seha anil qa'deti el ahireti fi zevatil erba'i ve kâme ilel hamiseti. Diyelim ki adam dört rekatlı namaz kılacak arkadaşlar ve unuttu. Beşinci rekata kalktı. Yaudu ilel ka'deti ma lem yescud. O beşinci rekatı secde ile kayıtlamadığı müddetçe oturması lazım. Ma lem yescud lil hamiseti. Yani beşinci rekatı secde ile kayıtlamadığı müddetçe, beşinci rekatın secdesini yapmadığı müddetçe oturur arkadaşlar. Ve yeteşehhedu ve yusellimu. Bu kişi oturur. <clears throat> Teşehhüdünü yapar. Selam verir. Ondan sonra ve yescudu lissehvi ve sehv secdesi için secdeye gider li tehiril ka'deti. Burada <coughs> kadeyi arkadaşlar geciktirdiği için. Peki. Ve in kayyede el hamisete bis secdeti. Peki 5. rekatı secde ile kayıtlarsa durum ne olacak? Tahavvelet salatuhu neflen inde Ebi Hanifete ve Ebi Yusuf'e. İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göre namazı nafile olmaya dönüşür. Ve batalet aslen inde Muhammedin. İmam Muhammed'e göre de hepten namazı batıl olur. Ve aleyhi en yedumme ileyha rek'aten sadiseten. İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göre bir rekat daha kılacak. Çünkü bizde tek rekatlı namaz olmadığı için arkadaşlar bir rekat daha kılıp 4-2 olaraktan 6 rekatlık bir nafile namaza dönüşmesi için. Evet. <clears throat> Ve aleyhi onun üzerine şu vardır. En yedumme ileyha rek'aten sadiseten indehuma liyesire muteneffilen bisitti rek'atin 6 rekatlık bir nafileye dönüşsün diye İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göre bir rekat daha kılacak. Ve kavluhu ve aleyhi, aleyhi bu kelime yufidu şunu ifade eder. Enne damme vacibun. Bir rekat daha kılması vaciptir. Vel esahu enne damme nedbun. Ama İbrahim Halebi Hazretleri diyor ki bu menduptur. Bir rekat daha kılabilir. Felev lem yedumme la şey aleyhi. Eğer bir rekat daha ilave etmezse herhangi bir şey lazım gelmez ona. Peki. Oldu mu Yasin?
Evet. Evet Seydam.
Devam ediyor muyuz Yasin?
Evet, siz bilirsiniz Seydam.
Thumma butlanul fardi. Peki farz nasıl batıl oldu arkadaşlar? Yahsulu bi mücerredi sucudi fil hamiseti inde Ebi Yusuf'a. İmam Ebu Yusuf'a göre 5. rekatı secde ile kayıtlamakla beraber farz iptal oldu. لِأَنَّ sucude yetimmu bil vad'i indehu. Çünkü İmam-ı Ebu Yusuf'a göre Secde neyle tamam olur? Alnını yere koymakla olur. Ve inde Muhammedin la yebtulu. İmam Muhammed'e göre farziyet bozulmaz. Ma lem yerfa rasehu. Secdeden başını kaldırmadığı müddetçe <laughs> farziyet bozulmaz. Yani tabii bu çok ince şeyler, nüanslar arkadaşlar. Yani İmam Ebu Yusuf diyor ki alnını yere koyar koymaz. Öbürü de ne diyor? Alnını yerde kaldırmadığı müddetçe namazın farziyeti ne olmaz? En son kaldıracak canım. Ne yapacak adam? Alnını orada bırakamaz ki. لِأَنَّهَا لَا تَتِمُّ اِلَّا بِالرَّفْعِ اِنْدَهُ. İmamı <clears throat> Muhammed'e göre ancak farziyet alnını yerden kaldırmakla ortadan kalkar. Ve faidetul hilafi, peki yani bu iki imamın farklı farklı görüş sergilemesinden bunun faydası nedir arkadaşlar? Ennehu şan durum. Lev sebekahu el hadesu kable ref'ihi. Yani daha alnını yerden kaldırmadan bir abdestsizlik meydana gelirse yetevedda'u ve yeteşehhedu, abdest alır, teşehhüdünü yapar ve yesihu farduhu. İmam-ı Muhammed'e göre farzı tamam olur. İnde Muhammed'in hilafen li Ebu Yusuf, ama İmam Ebu Yusuf'a göre alnını yere koyar koymaz secde tam olduğu için orada bir abdestsizlik hasıl olsa da olmasa da namaz ama farziyet nafile olmaya dönüşür. Ve kavlu Muhammedin huve el muhtaru. İmamı Muhammed'in görüşü tercih edilen görüştür. Ve yescudu lissehvi ba'de tahavvuliha neflen ala kavli ba'dil meşayihi. Bazı meşayihin, bazı alimlerin görüşüne göre bu farz nafileye dönüştükten sonra da sehv secdesi yapar. Vel asahhu ennehu la yescudu. Ama sahih olan görüşe göre sehv secdesi yapmaz. Kâlehu fil nihayeti. Nihaye isimli eserde böyle dedi diyor ve noktalıyoruz Yasin.
Tamam Seyda.